Merhabalar. Yine bir kargo günü. Bakalım neler gelmiş. İlk önce faturamız. Poşetimiz. Ve Mart kataloğum da elime ulaştı. Ve bu ay geçen ay hak etmiş olduğum hediyelerim. Bunlar hediye. Bunlar hediye. Şu görmüş olduğunuz hediyelerim. Ve tabii ki kampanyada olan temizlik ürünlerimiz. Bir ürün alana genel temizliğimiz 5 liraya geliyor. Temizlik ürünlerinden birini alana. Ve yine 90 TL sipariş verene vücut spreylerimiz sadece 7 lira. Aydınlatıcı setimiz. Gül özlü toniğimiz. Gül özlü toniğimiz de gözenekleri geniş olanlar için gerçekten harika bir tonik. Ve yeni çıkan eyelinerımız. Bu ay yine kampanyada olan ojelerimiz, bir alana bir bedava. Evet, siz de bu kampanyalı hediyeli ürünleri almak için profilimdeki linkten üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz.